Oo, yakaladın. Hop şimdi aferin. İsrafil devam et İsrafil. Evet. Oo! <laughs> Sağım deniz, solum deniz, arkam deniz. Denizde kickbox maçı oluyor ve geminin içinde. Ee, yayın sadece Anti Fight YouTube kanalında. Alt maçlarda, üst maçlarda. Heyecanı Fuat Hocam ile organize etti, Öztürk Hoca ile. Çok güzel bir organizasyon yapıyorsunuz.
İnşallah hocam. Herkesin ayağına sağlık. Çok güzel bir gece olacak. Bizi izlemede kalın.
Evet, alt maçlar kenarda durarak yapıyor. Altıda gemi hareket ediyor değil mi?
Evet hocam, altı hareket edecek. Yüzerek İstanbul'u gezerek sporcularımız dövüşecek.
Ciddi misiniz? Vay be. Dünyanın başkentinde Boğaz'da gezerek maç yapacaklar.
Hadi bakalım.
Hadi sağ olasın hocam. Kolay gelsin.
Kırmızı köşe İsrafil Güngör.
Sakin ol. O çocuk burada aynı dövüştü sanırım. Bana bak. Uyarıyorum. Tekmede armut gibi öne doğru düşme, tamam? Aracı ver. Elleri kaldır. İçeride böyle kırınca falan uğraşma. Rahat ol. Gel sarıl. Hadi. Görüşürüz. Şu bizim avlumuz, onu sildim. Eller yukarıda. Elleri kaldır yeter. Adama bir iki boks ağırlıklı dövecek. Sen her şeyi tekmeye ekleyeceksin. Ön ayağa dikkat et. Boksa verecek ağırlığını tekmeye yapıştıracaksın herhalde bokstan sonra. Ona uymayacaksın. Bir iki vur tekmeye bağla. Tekme hop şimdi aferin. He, niye çıkıyorsun? Abi sen tip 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 içeriden. Sen sen. Aferin. Bana bak. Şşt, sen bir iki tekmeye bağla. Bir de bırakma kolay kolay. Oo, yakaladın. Aşağı low kick aşağı. Aferin. Aferin. Sen ekleyeceksin. Aynısını sen yapacaksın. Devam. Aferin. Devam devam devam. Aferin. Ekle devam. Oy, aferin devam. Çek diz içeride. Aferin. İçeride kırıcı diye sürpriz diz istiyorum. Aferin. Ver suyu versene, suyu ver. Aferin. Aferin. Gel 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 gel. Zaten bir dakika dövüşüyor. Aferin gel.
Ben bir, bir şey bir yumruk fazlayla bize geldi, haberin olsun. Şunu al oğlum. Tamam, bir yumruk fazlayla. İleri gideceksin. Adama mesafe vermeyeceksin. Bunaltacaksın. Adam sana pres yapma, adam toplu falan. Gayet iyisin. Hop! Ay, aferin, devam. Oo, yakaladın. Hop şimdi aferin. He, niye çıkıyorsun? Sürpriz istiyorum. Aferin. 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 Bak adam sürekli ön ayağını böyle atıyor. Tip atmıyor. O yüzden hafiften çaprazdan gireceksin. Anladın mı? O öyle attın mı sen de puan alamıyorsun, o da alamıyor. Net vuruş yapamıyor. Gayet iyi. Az çaprazdan ya da bana bak bir hop yap böyle. Su ver. Derin nefes al. Verdi işte oğlum. Duydun mu? Adam bir ön ayak, elleri de kaldır. Boksu iyi yapıyor böyle. Bir iki atıyor ama gelmiyor. Hanımefendi, hanımefendi. Sen, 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 sen. Oo! Şimdi bir iki sen git, sen git. Ha oğlum, aferin. Tekme bağla. İleri, ileri, ileri. Gel, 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 gel. Çek. Aferin. La oğlum. Aferin. Surata, surata, surata. Tam surata. Bir, surata. Dönebilirsin, boşa düştün mü? Aferin. Oo! Oo! Aferin. Oo! Bana bak. Bir iki surata, surata, surata. Sürpriz. Oo! Geldi. Aferin. Yiyecek elleri düşüyor boks yaparken. Aferin.
İsrail devam et İsrail.
Devam devam. Yoruldu, yoruldu. Senden on saniye bir göz doldu. Bir iki low kick. El kaldır, özür dile, bir şey olmaz. Bana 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 bak bana, dinleniyor, dinlendirme ona, aracı dinleniyor şu an. Hocam dinleniyor, yeter. Evet, evet. <laughs> Aferin. Bir su vereyim, bir su vereyim. Değil mi sağ? Çok fazla konuşmama gerek yok. Aynı şekilde taktiğe devam ediyorsun, anladın mı? Sürprizleri unutma. Bir de zıplayacağın yer yakınken de zıplıyorsun. İyi bir şey değil. Yani yakınken de zıplayarak tip atıyorsun. Vuramıyorsun. Mesafe göre değil mi? Sağ. Oo, oğlum aferin. Aferin. Surata surata düştün mü? Aferin. Oo! Oo! Aferin. Oo! Sürpriz. Oo! Geldi. Oo! <laughs> Ver elini. Bir su ver buna. Hadi sonra at, hadi bakalım.
Hayır hayır gitmeyeceksin, dolduracaksın. Bana bak, öne aparkat direkt, öne aparkat direkt yiyecek. La öne aparkat, açık orta. Ah! Yedi. Aferin. Aferin. Uuu. Elleri kaldır zıplarken. Aho! Daha sakin, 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 sakin. Au! Bak bir iki surata. Au! Devam, dön, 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 dön. Sürpriz, sürpriz, dön. Dön, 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 dön. Lan dön oğlum dön. <laughs> Lan o değil oğlum, yumruk dön. Au! Aho! Oğlum yumruk döneceğim. Bir iki boks kırıştıktan sonra boks. Abi. Doldur şimdi. Abi. Bana bak, high kick, high kick, high kick, high kick, high kick. Aa! Çift o, çift o. Aferin. Çift, çift, sağdan çift. Aferin. Spini Matrix, spini Matrix. Sen köşede tam yer onu ya. Aferin. Gel aferin. Oğlum.
Müsabakanın galibi üç sıfır skorla kırmızı köşe.
Çık orta. Ah! Yedi. Aferin. Uuu. Au! Bak bir iki surata. Au! Devam, dön, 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 dön oğlum dön. <laughs> Lan high kick. Aa! Aferin. Ben çok teşekkür ediyorum size. Bizi maçsız bırakmadın.
Allah ben sosyal çok gördüm buradan.
Amacımız maç yapmak. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum ya. Vallahi hocam boş göndermedin bizi. Tamam. <laughs> Gel bir resim. Oraya. Evet, ben hocalarıma çok teşekkür ediyorum. İsrafil'in iki kere rakibi değişti. İki kere rakip değişti. Son dakika kardeşim sakat.
Bir sonraki müsabaka.
Ayakla çıktı. Çok teşekkür ediyorum.
Mavi köşe Apocan Mert.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun. İsrafil'in iki kere rakibi değişti. Son anda burada hocalar sağ olsun. E, rakibimize teşekkür ediyorum. Biz de dövüşmeyi kabul etti. Çünkü bizim amacımız kazanmak değil, e, maç yapmak. Tebrik edelim. Güzeldi.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, abi elli kuruş var mı? <laughs> Hadi geçmiş olsun.